Tabby, you're tripping.
Nerede bu sağda solda gezen stajyer mafyalar? OğuzKahraman, namı değer Cesur. Bu sefer sağlam giydiriyorum. Anlatayım sana, burası yeraltı. Baba dediklerinizden kim kaldı? OğuzKahraman hep bir markaydı. Zaman geçtikçe sevmeyen çoğaldı. Hatırlatayım size Batu Rap'in hatası. OğuzKahraman verdi startı. Durma keke, sik geç alayını. Uçuş başlıyor, tak kulaklığı. Bu kaç oldu sayamadım, sapladım. Çektim o T X'i kafaya patlattım. Oyunu size dar ettim, zevke geldim. Kaldırdım geliyorum, en iyisi benim. Koltuğum rahat, yine zirvedeyim. Wolf Team evin ise sahibi benim. Haykırı haykırı edebiyatı değil. Kızlığınızı bozuyorum, alayınız gelin. Cesur patlar, mermi beyne saplar. Wolf Team'e darbe vurduk, sen de hype'lan. M beş yüz geliyor yine makattan. Cesur'dan bir pandik, sen de hype'lan. S altı yıkıma yer verdik inceden. Bir beklentimiz yok ki kimseden. Tek kişilik ordu alayınızı siken. Cesur OğuzKahraman zirveden deliyoruz yine. Bu kaçıncı part? Cesur'dan geliyor yine bir aparkat. Sıranızı bekleyin, çekildi kartlar. OğuzKahraman parayı katlar. Hüküm sürdük, sefası bizde. Otur köşene abini izle. Silahlar belde değil elde. Tetik düşerse bitersin sen de. Cesur patlar, mermi beyne saplar. Wolf Team'e darbe vurduk, sen de hype'lan. M beş yüz geliyor yine makattan. Cesur'dan bir pandik, sen de canlan. Cesur patlar, mermi beyne saplar. Wolf Team'e darbe vurduk, sen de hype'lan. M beş yüz geliyor yine makattan. Cesur'dan bir pandik, sen de canlan.